Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere nefis şehriye çorbası tarifi vereceğim. Hazırsanız tarife geçelim. 1 yemek kaşığı tereyağı. Eriyinceye kadar bekliyoruz. Eriyen tereyağının içine 2 yemek kaşığı domates salçası. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve zili açmayı unutmayın. Salçanın kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Kavrulan salçanın üzerine 1 çay kaşığı tuz ekliyoruz. 6 su bardağı sıcak su. Arzu eden tavuk suyu veya et suyu da kullanabilir. Kullandığınız miktar kadar sıcak suyu azaltmayı unutmayın. Suyu ekledikten sonra salça ile özdeşleşmesi için 5 dakika kaynatıyoruz. 1 çay bardağı tel şehriye, isteğe bağlı arpa şehriye de kullanabilirsiniz. Bir tutam isteğe bağlı olarak nane ekliyoruz. 15-20 dakika kaynatıyoruz. Afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın.